Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Ancak bugün annemin mutfağındayız ve annemin ellerinden çok lezzetli bir tatlı diyebilirim. Bastık veya diğer adıyla pestil kızartması tarifim var. Anneciğim baktım yapıyordu, dedim hemen bunun videosunu çekmeliyim. Gerçekten çok lezzetli ve çok pratik bir şey bu. Mutlaka denemelisiniz. Hemen tarifini vereyim. 3 kaseye yakın un, bir kase kadar şeker ve yaklaşık bir su bardağı veya bir tık fazla olabilir su. Bunun üçünü karıştırıyoruz derin bir kabın içinde. Böyle akışkan bir hamur elde edeceğiz. Kıvamı zaten videoda görünüyor. Bu şekilde bir kıvamda hamur elde edeceğiz. Daha sonra bastıkları bir makas yardımıyla bu boyutlarda kesti. Anneciğim yine kesmiş, ben sonradan fark ettim, gördüm. Bunları böyle un, su, şeker karışımının içine bastıklarımızı buluyor her yerini. Her yerinin bu karışımdan değmesi gerek. Ve daha sonra onu kızgın bir zeytinyağının içinde böyle kızartıyoruz. Biz zeytinyağı kullandık. Ama biz bütün yemeklerde, kızartmalarda dahil zeytinyağı kullanırız. Siz eğer ağır gelir derseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Biz çocukluktan beri hep zeytinyağıyla büyüdüğümüz için, hep bütün yemekleri zeytinyağıyla yediğimiz için ağır gelmiyor bize. Hatta eşim de ilk defa burada yedi yine. O da pek ağır bulmadı. Hoşuna da gitti. Çok da beğendi. Geçmişten beri böyle anneannelerimizin, babaannelerimizin zamanından beri buralarda çok yapılan bir tatlı bu. Böyle özellikle kış mevsiminde sobanın başında o kadar bir lezzetli, o kadar bir güzel oluyor ki. <laughs> Yani bu bastık kızartması benim için kış demek, soba demek, anne evi demek. Çok severim. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz, videomu da beğenirseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza önermeyi lütfen ihmal etmeyin. Ayrıca hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Sizlerin destekleriyle umarım inşallah bu kanalımı büyüteceğim. Bastık kızartmamız hazır sayılır. Şimdi en son yine videonun sonunda içini de göstereceğim sizlerle. Tek elimle çektim bu videoyu, bölerek gösteriyorum. İçi böyle yumuşacık, lezzetli mi lezzetli bir bastık kızartması tarifini sundum sizlere. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.